Herkese selam dostlarım. Arkadaşlar nasıl bedava para kazandım onu anlatacağım sizlere. Dün anlatmıştım bunu detaylı. Şimdi bu videoda tekrar anlatayım sizlere. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Binance 38. projesi Launchpool'u tanıttı. Launchpool ne demek arkadaşlar? Hasat ediyorsunuz. Yani elinizdeki coin'i stake ediyorsunuz. Orada kaldığı sürece size farm yani hasat ederek bir token veriyor. Şimdi arkadaşlar Binance'in 38. projesi Neutron. Şimdi Neutron'u cebinizden tek bir kuruş çıkmadan alabiliyorsunuz. Yani sizler bana her zaman şunu soruyordunuz. Abi Binance'te listelenmeden önce bir coin'i nasıl alıyorsunuz, token'ı nasıl alabiliriz diye. İşte sizin için bir fırsat. Cebinizden tek bir kuruş çıkmadan arkadaşlar çatır çatır neutron toplayabilirsiniz. Ben videomda şunu sormak istiyorum sizlere. Zengin olmaya hazır mısınız arkadaşlar? Yine söylüyorum, hani her zaman söylüyorsunuz ya ya da soruyorsunuz ön listelemeden yani çıkmamış bir coin'i alıp nasıl kazanabiliriz diye. Şimdi detaylı olarak anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Launchpool alanı Binance'in Launchpad alanında. Yani web'ten Launchpad alanına giriyorsunuz. Bakın şurada neredeydi Launchpad? Dur ben bu arada şeyde de olmadığım için buradan göremiyorum. Şuradan görebilir miyiz? Şuradan da göremeyebiliriz. Tamam. Burada Launchpad. Gördüğünüz gibi bakın daha fazlası Launchpad. Uygulamanızda da şöyle yapıyorsunuz dostlarım. Binance'te ana sayfada, uygulamanızın ana sayfasında Launchpad alanına giriyorsunuz. Şu Launchpad alanına giriyorsunuz. Launchpool bakın webde burada. Uygulamanızda da Launchpool hemen üst tarafta görünüyor. Launchpool'a girdiğinizde karşınıza Neutron çıkacak. Farming yani şu anda hasat edilebiliyor. Tam 17,5 gün var arkadaşlar. 17,5 gün boyunca elinizdeki BNB, FDUSD ve TUS'larla arkadaşlar stake edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi FDUSD bu 1 dolara sabit stabil bir coin, bilginiz olsun. TUS da aynı şekilde stabil bir coin ve BNB. Ne kadar çok arkadaşlar elinizdeki tokenlarla bunları hasat ederseniz yani stake ederseniz çatır çatır kazanacaksınız. Şimdi ben bugün itibariyle 8901 TUS'tayım arkadaşlar. Buradan elinizdeki TUS'ları stake et diyorsunuz. Gönderdiğinizde dostlarım stake et dediğinizde bu şekilde stake edilmiş oluyor ve günlük de gördüğünüz gibi bir gün boyunca bana 47 neutron gelmiş. Ortalama fiyattan arkadaşlar 10 dolardan listelenmiş olsa hemen hesaplayalım. 47 neutron 10 dolardan listelense 470 dolar yapar. 470 dolar çarpı şu an 28 lira de, çünkü 1 dolara sabit olduğu için şu an Tether, FDUSD ve TUSD 28 liraya sabit arkadaşlar. 1 dolar eşit olduğu için eşitliyoruz. Bir günde 13.160 lira para toplamışız stake ederek. Bakın cebimizden bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Elimdeki tokenları stake ediyorum ve karşında da neutron alıyorum. İstediğim zaman da bunu paraya çevir deyip 8901 TUST'umu geri alabilirim arkadaşlar. Yani tek bir kuruş ödemeden günlük 47 neutron. Örnek veriyorum, neutron Misalen konuşuyorum. 30 dolardan listelendi. Çünkü 20 gün sonra listelenecek arkadaşlar. 17,5 gün sonra listelenecek. Örnek veriyorum, 50 dolardan listelendi. 47 çarpı 50 dediğimizde 2350 dolar yapar. Bunu da 28 ile çarptığımızda 65 bin liralık şu anda günlük stake etmiş gibi bir fiyat düşünebilirsiniz. Yani şu anda Neutron'un ben umuyorum ki arkadaşlar 10 doların altında listelenmeyecek gibi duruyor. Bakalım, bilemiyoruz. Tabii ki videoda şunu da anlatayım. Bu 100 dolardan, 200 dolardan, 500 dolardan çıkacak diye de kimseyi kandıramam. Listeleme fiyatı ne olacak hep birlikte göreceğiz. Ama benim beklentimden bahsediyorum. Minimum 10 dolar gibi gelir. O yüzden günlük dün attığım videoda gördüğünüz gibi stake etmiştim. Günlük 47 dolar geldi. 47 dolarda tekrar çarpalım arkadaşlar. 47 çarpı, yo niye ben böyle yaptım? Yani doğru, 10 dolardan listelenirse 47 çarpı 10 470 dolar yapar. Bu da arkadaşlar 13.160 lira yapar. 17 gün boyunca bunu devam ettirsek, 17 günde dersek 476.000 TL para yapıyor arkadaşlar. Doğru mu hesapladım? 47 çarpı 10 dolar 470 dolar. Bunu 18 günde çarpayım. Ne yapar? 8460 dolar yapar. 8460 dolar çarpı 28 lira 236 bin lira bir ayda stake'ten para kazanmış oluyorum. Bakalım böyle devam edecek mi? Tabii ki ne kadar çok havuza kişi gelirse ödül miktarı da o kadar ortalama havuzda dağıtılıyor. Dediğim gibi bugün 47, yarın 30 olabilir. O yüzden arkadaşlar hasat edebildiğiniz için hasat edebildiğiniz kadar hasat edin. Para kazanabildiğiniz kadar da para kazanın. Anlamayan kardeşlerim varsa bakın dostlarım. Bitcoin dünyamız, Bitcoin alt tire dünyamız benim Instagram hesabım. Buradan benimle iletişime geçebilir. Elimden geldiğince hepinize yardımcı olurum. Merak etmeyin. Aklınıza takılan sorular olursa da geriye doğru videoyu sarın. Tekrar izleyin. Anlayacaksınız. Yine söylüyorum. Launchpad alanına giriyorsunuz. Launchpad alanından Launchpool'u seçiyorsunuz. Uygulamada da aynı şekilde ana sayfadan Launchpad alanına giriyorsunuz. Launchpad'i göremezseniz Other, Other yazar Türkçe olarak. Other bölümüne girin. Launchpad'i oradan aratın. Launchpad çıkacak. Oradan Launchpool alanına giriyorsunuz. Uygulamadan da karşınıza Neutron geliyor. Neutron'da arkadaşlar farm ederek, hasat ederek bir madencilik usulü şeklinde elinizdeki BNB, FDUSD ve TUS'la stake ederek karşında da Neutron kazanabilirsiniz. Neutron'un bu arada projesi çok sağlam, onu da söyleyeyim. Diyor ki bakın, geliştiricilerin blockchain arası iletişim protokolü üzerinden kolayca zincirler arası uygulamalar oluşturmasına olanak tanır. DApp'ler Cosmos Hub'ın tam ekonomik güvenliğini sağlar diyor. Yani arkadaşlar protokol içerisinde, uygulama içerisinde, blockchain içerisinde uygulama oluşturup bunu geliştirmeye yarayan bir kurumsal proje. Gayet iyi, gayet tatlı kurumsal olduğu için de ben Açıkçası en az 10 dolar olarak bir listeleme bekliyorum. İnşallah öyle olur, güzel olur, güzel para kazanmış oluruz tertemiz. Kısa olarak şunu anlatayım, videoma devam edeceğim arkadaşlar. Bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim katılım sağladı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Dostlarım, Binance referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tamamlanacak. Daha net anlatayım. Binance referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 3000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınız olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Eğer daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linki bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. TikTok'taki kardeşlerim için de TikTok profilime girin arkadaşlar. Orada sizler de referans linkimi göreceksiniz. Sizler de oradan kaydınızı oluşturarak bu 10 dolara 100 dolarlık 3000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dostlarım dedim ya inanılmaz bir katılım sağlandı diye, çok fazla kardeşim faydalandı diye. Son 4 haftada tam 3500'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponu aldı. Yine söylüyorum arkadaşlar, daha fazla kardeşim faydalansın diye anladım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Bakın bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak. Cebinizden bir kuruş çıkmıyor. O yüzden faydalanabilirsiniz. Faydalanın, cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Yine söylüyorum. Almak isteyen kardeşlerim için ben anlattım. Alması sizden, takdir sizden sevgili dostlarım. Evet, ne dedik arkadaşlar? Nitro'nun tam 17,5 gün boyunca stake edilme konusunda sizleri bilgilendirdim. Detaylı olarak yine söylüyorum arkadaşlar. Bakın Nitro'nu cebinizden tek bir kuruş çıkmadan hasat ederek, farm ederek alabiliyorsunuz. Yine söylüyorum, buradan launch alanına girdiğinizde hangisini stake etmek isterseniz BNB, TUSD, FDUSD stake ederek karşında Neutron alabiliyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim size. TUSD ve FDUSD 1 dolara sabit olduğu için hem Türk liranız değersizleşmemiş olur hem dolar kurunda kalmış olur. Yani şöyle düşünün, TUSD ve FDUSD de kripto paraların dolarıdır arkadaşlar. Yani 1 dolar eşit. Nasıl 1 dolar 28 liraysa şu anda Türkiye'de, burada da 1 dolar aynı şekilde 28 lira. Yani hiçbir şekilde Türk liranız değer kaybetmemiş oluyor. 1 dolar eşit olmuş oluyor. Yani TUSD aldığınızda 1 dolar almış oluyorsunuz. Öyle düşünün arkadaşlar. 10 dolarlık TUSD alırsanız 10 dolar almış oluyorsunuz. Otomatik olarak öyle düşünün. Bu ikisi stabil para çünkü 1 dolara sabit. Öyle söyleyeyim sizlere. BNB'de zaten biliyorsunuz Binance'in kendi coin'i. BNB'de varsa elinizde kendiniz de hasat edebilirsiniz. Neutron dediğim gibi kurumsal bir şekilde proje olarak listelenecek. Tam 17,5 gün var. Hasat süresi arkadaşlar 20 gün. 20 gün olduğu için de şu anda tam 17,5 gün kaldı. Bunun neticesinde de hızlı olun. Gördüğünüz gibi farming dönemi yani hasat dönemi 20 gün diyor. Sevgili kardeşlerim yine söylüyorum. Anlamayan dostlarım varsa Bitcoin alt dünyamız yazarak benimle iletişime geçin. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışırım. Sevgili dostlarım buraya kadar geldiyseniz de sizlerden tek bir ricam var. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan beni takip etmeyi rica ediyorum. Unutmayın, beğeni, takip hepsi ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. Destek olan, ücretsiz destek olan herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.